Merhaba Fatma teyze.
Hoş geldin yavrum.
Kenan amcam seyahatten döndü mü?
Hayır yavrum.
Gelir gelmez beni aramasını söyleyin ne olur, çok ihtiyacım var ona.
Peki.
Gelmeniz çok iyi oldu. Size ihtiyacımız var.
Bana ihtiyacınız olduğu her an sizinle beraberim.
İkimiz de bir çıkmazın içindeyiz. Ne yapacağımızı, nasıl hareket edeceğimizi bilemiyoruz.
Bana kalırsa kendinizi değil, Zeynep'i düşünmeniz lazım. Küçücük bir çocuk. Bu garip mücadeleye daha ne kadar zaman dayanabilir?
Beni en çok üzen de bu. Çok huzursuz. Çektiği acı ona göre fazla.
Bir annenin hatırasına bu derece bağlı oluşu seni kırmamalı.
<laughs> Nasıl kırılırım? Bağlı olduğu, hatırasına bu kadar hürmet ettiği anne de benim. Onu ne kadar çok seviyorum, bilemezsin Selim amca.
Bu sevgiye fazlasıyla layık. Güzel, hisli bir yüzü var. Onunla kolay anne diyorum. Anlatın bakalım şimdi, en çok nelerden hoşlanır?
Ama ne toto şeysin sen böyle, ulan yerim seni! Kulaklarını kıtır kıtır yerim vallahi! Yaramazlık yok, önce adını söyle. Adın ne senin?
Tabii. Rahatsız etme Cici ablayı bakayım, hakkı yok.
Sizin köpeğiniz mi?
Evet.
Köpeklere bayılırım, hele böyle tatlısı olursa.
Ben de çok severim ama Toby ile aramız bozuk, yaramaz.
Yaramaz köpeklere de bayılırım.
O halde memnuniyetle size hediye edebilirim onu.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Ciddi görünmüyor muyum?
Görünüyorsunuz ama zannetmem.
Gel öyleyse.
Nereye?
Piyanodaki marifetimi göstermeye.
Bak bahar geldi, o o o. Çiçekler açtı, o o o. Kırlar yeşerdi, o o o. Koş gel sen bana, o o o.
Eğlenelim gönlümüzce, bu güzel yaz günlerinde beraberce. Deniz mavi, her şey güzel, yanımda sen olunca çok mutluyum ben. Ne olur sen beni bırakma.
Bir sağ kolumda, o o o.
Bir sol kolumda,
O o o. Kimseye kalmaz, o o o.
Yalancı dünya, La la
O o o.
Biliyor musun, yarın akşam doğum günü.
Bilmez olur muyum? Hayatımın en acı anları...
Hadi bakalım çocuklar, büfeye buyurun. <laughs>
Bana hediyesini bile vermeye cesaret edemiyorum. Neşesini kırmaktan korkuyorum.
Çocuk olma. Onu bir doğum gününde kaybetmiştin, belli olmaz. Belki bu doğum gününde tekrar kazanırsın. Hadi, götür hediyesini. Hadi yavrum.
Limonata?
Teşekkür ederim babacığım.
Zeynep! Bir dakika, Zeynep'e bir şey söylemek istiyorum.
Aa, tabii tabii. Buyurun şöyle.
Bir hediye aldım sana. Kabul edersen memnun olurum. Annenin resmi olmadığı için burası boş kaldı. Bir gün şayet beni çok severdi. Buraya resmimi koyarsan, hayatımın en güzel mükafatını vermiş olacaksın bana. Dünyanın en mesut insanı ben olacağım o zaman. Takabilir miyim?
Teşekkür ederim.
Her zaman, her zaman mesut olmanı temenni ederim yavrum.
Hiçbir zaman. Annesiz bir çocuk hiçbir zaman mesut olamaz.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Ah Kenan amca! Eğer doğum günüme yetişmeseydin elimden çekeceğim vardı.
Doğum gününe yetişebilmek için Avrupa'daki bütün işlerimi yarım bırakıp geldim. Al hadi, bakalım hediyeni beğenecek.
Çok teşekkür ederim. Odama götürüp bırakayım. Babam salonda Kenan amca.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sesinizin çok güzel olduğunu duyduk. Kabil mi acaba?
Böyle bir günde reddetmek ayıp olacak ama özür dilerim.
Biliyor musunuz? Fikret Bey'in aniden evlenmesi bizleri çok şaşırttı. Ölen karısına çok bağlıydı.
Kısmet, nasıl olduğunu ben de pek anlayamadım. Çünkü öyle ani bir karşılaşma oldu, kendimizi nikah dairesinde bulduk.
Çok talih bir insansınız hanımefendi. Fikret Bey cidden mükemmel bir insandır.
<laughs> Doğru, haklısınız. Ne kadar talihli olduğumu ben de biliyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim. Kenan! Kenan Bey!
Selma Hanım. Selma Hanım. Siz ha? <laughs> Sesinizden, sesinizden tanıdım sizi. Nihayet Fikret sizi bulabildi ha.
Gelin benimle Kenan Bey. Size anlatacak o kadar çok şeyim var ki, gelin.
İyi ki geldin baba. Selim amcamdan annemin resmini yapmasını istiyorum, itiraz ediyor.
Şeker yavrum, tanımadığım bir insanın resmini nasıl çizebilirim?
Babam annemi size iyice anlatır, bana anlattığı gibi. O zaman yapabilirsiniz değil mi? Değil mi baba?
Tabii, tabii yapabilir. Kızımı kırmamanız lazım. Bugün onun doğum günü.
Pekala. İcap ederse sabaha kadar oturup annenin resmini yapacağım. Doğum günü hediyem olsun bu.
Yaşa Selim amca, bana verilen en güzel hediye olacak bu.
Yalnız bitince resmi babana teslim edeceğim. Eğer annene benzetebilmişsem versin sana. Aksi halde annenin hayalini bozmak istemem yavrum.
Kabul. Hadi anlat baba, annem çok güzeldi değil mi? Güzel olduğunu yüzlerce defa söylemiştin bana.
Evet. Yeryüzünde onun bir eşi daha yoktu. Çok güzeldi. İri, bal rengi gözleri, uzun siyah kirpikleri vardı. Gözlerinde ışıklar oynardı. Güldükçe dudakları gül yaprağı gibi bükülürdü. Güldüğü zaman sanki dünya aydınlanırdı. Güneş doğdu sanırdım içimde.
Saçlarını her zaman böyle tararmış. Bana hep gülümseyerek tatlı tatlı bakarmış. Ağlayınca kucağına alıp sıkı sıkı sarılır öpermiş beni. Değil mi babacığım?
Ve hasta olduğun zamanlar, sabahlara kadar başucunda beklediğini, dünyanın en mesut kadını olduğunu da anlattı mı?
Babanla bahar sabahları yağmur altında el ele dolaşırlardı. Gök, deniz ve ağaçların sadece kendileri için yaratıldığını sanırlardı. Kalpleri coşkun bir saadetle dolu. Birbirlerini asla terk etmeyeceklerine dair yemin ederlerdi. Bilemezsin, birbirlerini nasıl severlerdi yavrum.
Baba, ona da mı anlattın yoksa? Bütün bu güzel tertemiz hatıraları ona da mı anlattın baba? Sen dünyadaki kadınların en kötüsüsün. En güzel hatıralarımızı, en temiz hislerimizi öldürdün. Her şeyi kirlettin sen. Hiçbir zaman şu andaki kadar nefret etmedim senden. Al kolyeni, onu takmana müsaade ettiğim için kendimi asla affetmeyeceğim, asla affetmeyeceğim!
Yavrum!
Selma!
Ne yapsam boş, boş!
Selma!
Üzülme Fikret. Hepsi geçecek.